Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us'a girdik. Bir dakika ama. Bir dakika. Bir daha gir. Girmezse başka bir oyun oynayacağız. Tamam, girmiyor arkadaşlar. Şimdi Roblox'a girelim. Bir oyun çekelim. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Arkadaşlar on like geldik. on abone geldikten sonra on abonem olduktan sonra ben şey yapacağım. Hmm, yüzümü göstereceğim. on abone. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, bütün oyunlara ek güncellemesi geldi. Sohbet oyunu var falan filan. Sohbet oyunu var. İşte arkadaşlar, Türkçe bence eğlenmek hakkımız. Türk sohbet oyunu Roger Çırak diyor. Arkadaşlar siz nasılsınız? Ben de iyiyim işte. Arkadaşlar on ikide okula gidiyorum. on ikiden sonra gidemiyorum yani, yapamıyorum. Evet işte yani bilmiyorum. Neyse durun, çıkacağım ya, sevmem. Evet, orada da yazdıkları. Arkadaşlar şimdi ben bence parkur oynuyorum. Parkur. Bir dakika. Go. U. Parkur. Sizin için oynuyorum. Çünkü sizi sevdiğim için. Ama siz de bir abone olmayı unutmayın. Yeni kaçış var. Yeni kaçış. Hadi bakalım çok seriye girelim arkadaşlar. Arkadaşlar update gelmiş, yeni otuz yedinci güncelleme gelmiş. Arkadaşlar Roblox oynamak istiyorsanız Zaten Roblox yazın çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Hah arkadaşlar, bu benim mi? Yok. Daha onu açamamışım. Onu açamamamın sebebi daha ona gelmedim. Jetonum da sıfır. Jeton nasıl yapılır? Onu bir ara göstereyim. on abone, on abone gelirse hem yüzümü göstereceğim hem de o videoyu çekeceğim. Arkadaşlar siz takımımı öğrenmek istiyorsanız hmm, ben takımımı size söyleyeyim. Trabzonluyum. Trabzonlu. Neden Trabzonlusun derseniz babam da Trabzonlu. Yani önceden bir Beşiktaş tutuyordum. Ama sonradan bir kaybedici olduktan sonra bırakma kararı aldım. Ondan e, Trabzonspor takımına geçtim. Arkadaşlar size bir kanalda önereceğim. Biraz değil B S. Benim izlediğim kanallardan biri daha var. Biraz B S kanalını bırakmak üzere. Abone olun ona. Bırakmasın arkadaşlar. Lütfen. Size minnettarım. Evet, şurada arabamız şurada. Çocuğum yanında. Evet. Siz nasılsınız arkadaşlar? İyiyim. Evet. Ben de iyiyim arkadaşlar. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Ha, siz nasılsınız? Ben de ona göre. Şimdi şurada şu arabamızı. Şöyle bakayım bana. Arkadaşlar. Allah. Ne kadar parçalandı bu araba. Kaldım burada. Yani yok. Mazot yani. Ya mazot değil lan. Arkadaşlar Roblox yazın. Çıkar zaten. Evet. Şimdi gitti. Matkap var. Matkap.
Explosion imminent. Evacuate the facility immediately.
Siktir git.
Arkadaşlar bu yedik. Ananı avradını dedi. Kaç ananı avradını dedi. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Ama şu an bomba var. Bomba var. Ananı avradını dedi. Kaçın arkadaşlar. Kaçın. Siktirin gidin dedi. Yeter. Bakın arkadaşlar kusura bakmayın inşallah. Sonunda dedi diye konuşabiliyorum. Başka da konuşamıyorum zaten. Ay! Ay! Kaç! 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 Tamam. Tamam.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Aha. Üstünün altına kal. Tamam. Tabii ki Mert. Ona bir daha bassan kafasını yüzünü kırar. Yine bir tane aldı. Arkadaşlar korkudan altıma yapmışım. Yok. Arkadaşlar önceki heyecanı gördüm. Arkadaşlar bu patlamayı istemiyorsanız like atın. on bin like, yirmi like atın. Bu ne? Bu kostüm güzel duruyormuş. Güzel. Flokim, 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 Flokim. Oh, no, it's that I will know, I will know, after me, I am me, I am me. No, no.
Evet. Az önce korkudum. Basılan mı? Yok, basan olmaz. Arkadaşlar az önceki oğlumu gördüm. Hadi basılan mı? Yok, basan olmaz. Neyse ben şu arabanın sahip çıkayım da. Tekrar gidelim. Sonra bir daha basan olur. Bakın arkadaşlar basanın ağzını dağıtırım. Bu ne? Ne lan? Köpek mi? Neyse basan tamam.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.